Bu derste enumerator veri tipini anlatacağız. Kısaca enum olarak adlandırabiliriz bunu. Bazı değişkenlerin sadece belirli değerleri almasını isteyebilirsiniz. Burada en güzel örnek yine haftanın günleri. Haftanın günleri biliyorsunuz 7 günden oluşuyor ve bunlar sabit, kesinlikle değişmez. Aynı şekilde yılın ayları veya buna benzer sadece belirli değerleri almasını istediğiniz bir veri yapısı varsa enumeratörü kullanmanız gerekiyor. Enumeratörler bir önceki derste anlattığımız struct yapısına benziyor. Tanımlaması nasıl yapılıyor bakalım. Enumerator için enum haftanın günleri diye bir değişken ismi tanımladım. Hafta günleri diye. Ve bu değişkene haftanın günlerini tek tek yazdım arkadaşlar. Bunlar tabi değişken olduğu için Türkçe karakterlerden uzak durmaya çalışalım. Hata alırız. Dolayısıyla Türkçe karakterleri İngilizce karakterlerle değiştirebilirsiniz. Bunların şu an için çok bir önemi yok. Zaten bu bir dizi yapısı şeklinde tutulur ve indis sıfırdan başlar. Pazartesinin değeri 0, salının değeri 1, çarşambanın 2 şeklinde devam eder ve pazar günü de 6 değerini alır indis sıfırdan başladığı için. Bu tanımlama yine süslü parantezler içine yapılır ve her değerin arasına birer virgül atmanız yeterli olacak. Aynı şekilde enumeratörden istediğimiz kadar nesne üretebiliriz. Şu satırda gördüğünüz gibi haftanın günleri diyerek, hafta diyerek bir hafta nesnesi oluşturduk. Bu günlerin içerisinden çeşitli seçimler yapabiliriz. Bu seçimler için de hafta günleri seçim diye bir değişken tanımladık. Hafta günleri constant varsayılan eşittir hafta günleri pazartesi diyerek şurada varsayılan değer olarak pazartesi gününü atamış olduk. Bu varsayılan değer, isterseniz tabi başka bir günü de atayabilirsiniz. Hafta günleri nokta dediğinizde tüm günler görünür. Buradan seçebilirsiniz. Biz ilk gün olan pazartesiyi varsayılan değer olarak ayarladık. Şimdi bu function set value diyerek bir fonksiyon tanımladık ve seçim için bir gün ataması yapacağız. Seçim eşittir hafta günleri nokta cuma diyerek seçtiğimiz günü cuma olarak belirledik. Cuma haftanın 5. günü olmasına rağmen indis numarası 4'tür. Çünkü pazartesi 0 gününden başlıyor. Yani cuma gününü seçim olarak atadık. Eğer seçimi almak istiyorsak burada bir fonksiyon tanımlıyoruz get seçim diye. View returns ifadesini kullanıyoruz. Bizim burada return edeceğimiz şey haftanın günleri. Dolayısıyla return seçim diyerek şurada atadığımız cuma gününü return edeceğiz. Bir diğeri ise function get varsayılan, yani varsayılan değeri döndüreceğimiz fonksiyon. Burada ise yine return varsayılan diyerek bizim varsayılan olarak atadığımız pazartesi gününü return edeceğiz. Bu şekilde enumerator içerisindeki günlere, verilere ulaşabiliriz. Bunları return edebiliriz. Şimdi programı çalıştıralım. Önce compile edelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi deploy edelim. Deploy ettiğimizde şurada görüyorsunuz herhangi bir sıkıntı yok. Ve şu contract'a tıkladığımız zaman fonksiyonlarımızı görüyoruz. Burada haftanın günleri tabii ki tanımlandı. Pazartesi değeri de atan set value dediğimizde şuradaki haftanın günleri cuma değerini atayacağız. Seçime, seçim Değişkenine. Seçimin değerini görmek istediğimizde get seçim fonksiyonuna tıklıyoruz buradan ve 4 değerini görüyoruz. 4 cuma gününü ifade ediyor burada. Varsayılan değeri almak istediğimizde de get varsayılan dediğimiz zaman pazartesi gününü alıyoruz ve 0 nolu indiste olduğu için pazartesi burada bize dönüş olarak 0 nolu indisi döndürüyor. Enumeratörler temel mantığı bu şekilde anlatılabilir. Tabii ki birçok senaryo üzerinde kullanılabilir. Bu Solidity dosyalarını, kod dosyalarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Aynı şekilde Solidity oynatma listesini de açıklama bölümünde paylaşacağım. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için lütfen like atmayı ve paylaşmayı unutmayalım.